Merhaba arkadaşlar, Oyun Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün artık oyunlarda ana menü yapmayı ve sahneler arasında geçişleri öğrenmeye başlıyoruz. Ana menü için çeşitli buton efektlerini, butonlara bastığımızda oyun sahnesine geçiş yapmayı, göze hoş gelen bir menü yapmayı ve bunun gibi birçok şeyi iki kısımlık bir seride öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ana menü yapmak için bir tane benim sahne oluşturmam lazım. Peki ben bu sahneyi nasıl oluşturabilirim? Bir buna bakalım. Arkadaşlar asset kısmından scene kısmına gelip ben buradan bir tane sahne yaratacağım. Bu da benim ana menü sahnem olacak. Yani ana menü sayfam diyebilirim. Buraya arkadaşlar sahne kısmına gelip sağa tıklayıp create diyerek scene'e basarak artık yeni bir sahne oluşturuyorum. Ve bu sahnenin ismini siz sayfa olarak da adlandırabilirsiniz. Size kalmış. Bunu main menu olarak adlandırıyorum. Ve bu sahneyi şimdi açacağım. Bu sahneyi açtığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi çok farklı bir yere gittik yani. Şu an biraz önce olan her şey gitti yani. Tamamen tertemiz bir sayfaya geçiş yaptık. Bu sahnemizde bizim butonlara ihtiyacımız olacak ve bu butonlara bastığımızda oyuna geçiş yapmamız gerekecek. Bunların hepsini ayarlamasını yapmamız gerekecek. Ama öncelikle arkadaşlar bir tane background eklemek istiyorum. Bu background'ı aslında assetlerimde olan, hali hazırda olan sprite'larla hazırlayabilirim. Arkadaşlar buradan Stomper Artwork'e gelip Pixel Art'a gelip arkadaşlar ve Environment'a tıklayıp Back Animated'a gelip arkadaşlar burada arkadaşlar aslında background'ım için animasyonlu sprite'larımın olduğunu görüyorsunuz. Yani 3 tane benim sprite'ım var animasyon olarak. Şimdi arkadaşlar yani daha önce size animasyon yapmayı göstermiştim ama size şimdi animasyon yapmanın çok kısa bir yöntemini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki 3 dosyamı seçip aynı zamanda mesela 1'den 3'e kadar dosyaları seçerken arkadaşlar, ya daha doğrusu mesela ben 1'den 3'e kadar olan dosyalarımı seçmek istiyorum. Shift'e basılı tutup nereye kadar seçmek istiyorsam ona basıyorum ve 1'den 3'e kadar olan tüm sprite'larımı, tüm dosyalarımı seçmiş oluyorum. Ve bu seçtiğim dosyaları şu şekilde hiyerarşi bölümüne bıraktığımda arkadaşlar Unity size nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Ben bunu direkt oluşturduğum yere kaydetmesini istiyorum. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir tane background oluştu. Animator'ı var. Background'ın animator'ın içerisinde aynı zamanda animasyon yapıldı. Çünkü biz bunları seçtiğimiz arkadaşlar Unity aslında bizim bir animasyon ve animator oluşturmak istediğimizi anlıyor. Ve bu şekilde rahat bir şekilde animasyon yapabiliyoruz. Yani Game Object ile beraber, Animator ile beraber her şeyi arkadaşlar hepsini beraber yapmış olabiliyoruz.
Evet. Şimdi game kısmına geliyorum. Tabii background'ımız küçük oldu. Şöyle bunları seçeyim. 16 piksele getireyim bunu. Ve apply diyerek bunu uyguluyorum. Gördüğünüz gibi şu an background'ım bayağı bir büyüdü. Ama yine de ekranı tam olarak karşılamadı. Mesela ben bunu arkadaşlar şuradan bunu seçip CTRL D'ye basarak çoğaltıyorum ve scene kısmına gelip arkadaşlar şunu şu şekilde yan yana getirmek istiyorum. Game kısmına geliyorum. Ama biraz da bunu kaydırmam lazım tabii. Şunların ikisini seçili tutuyorum. Ve biraz da şöyle kaydırıyorum bunları. Şöyle. Hatta şöyle game kısmını şöyle şuraya taşıyalım. Ya da aşağı taşıyalım bu şekilde. Buradan bakalım. Şöyle iyice kaydırdım. Evet, yine tam olarak oturmadı. Biz bunları şöyle büyütelim arkadaşlar. Şöyle scale'ini mesela 1.25, Y'sini de 1.25 yaparsak artık tam olarak oturduğunu görüyorsunuz. Hem de animasyonları da var aynı zamanda. Mesela ben oyunumu başlattığımda arkadaşlar bunu göreceksiniz. Game kısmını şöyle taşıyayım yeniden. Oyunumu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an animasyonlu bir background'a sahip olmuş oluyorum. Fakat sanki bu biraz yamuk oturdu yani. Şekilde olmaması lazım. Şöyle ikinci background'ımızı biraz sağa taşıyalım. Game'i yeniden aşağı alalım şöyle. İkinci background'ımızı şöyle biraz daha sağa taşırsak. Evet, şöyle yapalım. Ve ikisini seçip şöyle biraz daha sola getirirsek artık background için uygun bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar benim butonlara ihtiyacım olacak. Yani zaten ana menüde olmazsa olmaz olan butonlar her zaman olmalı. Şimdi butonları eklemek için bir tane öncelikle canvas grubu oluşturuyorum UI'dan. Bir canvas grubu oluşturdum. Şöyle. Ve bunu aslında adını değiştirmem gerek yok. Şu an adı kalsın. Bir tane bunun içerisine buton yaratıyorum arkadaşlar. UI'dan TextMesh Pro ile yapılmış, yani text'ini TextMesh Pro ile düzenleyebildiğim bir buton yaratıyorum. Burada mesela normal buton da yaratabilirim ama TextMesh Pro ile yaparsam bu butonun yazı ayarlarını TextMesh Pro ile düzenleyebilirim. O yüzden TextMesh Pro daha güncel ve daha kullanışlı bir sistem olduğu için TextMesh Pro ile oluşturuyorum. Ve ilk butonum arkadaşlar şu an oluştu. Şurada görüyorsunuz. Game kısmına şöyle gelin. Evet, butonum burada şu an oluştu. Şimdi ben 3 tane buton yapsam şu an için beni götüreceğini düşünüyorum. Yani bir tane oyuna giriş menüsü, bir tane ayarlar menüsü, bir tane de arkadaşlar oyunu terk etme menüsü. Yani quit butonu. Şimdi arkadaşlar biz daha önce ne öğrenmiştik? Vertical Layout grubu. Yani oluşturduğumuz nesneleri belli bir hizaya sokmak. Yani vertical olabilir, horizontal olabilir. Hangi eksende bunları belli bir düzene sokmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Şimdi ben butonları şöyle çoğalttığımda CTRL D ile aynı yerde oluşacak. Ama tabii ben bunu mesela scene kısmına gelip şöyle canvas'ın içerisine geliyorum. Yani butonları şöyle aşağı çekebilirim şöyle. Ama yani bunları tek tek ayarlamama gerek yok. Onun yerine şunları siliyorum arkadaşlar. Daha önce oluşturduğum butonları. Canvas'ın içerisine geliyorum. Eğer bu kısmı bilmiyorsanız arkadaşlar, bundan önceki dersleri izleyerek öğrenebilirsiniz. Burada arkadaşlar şu an Vertical Layout grubu kullanarak bunları belli bir hizaya sokacağım. Eğer bu konuda bilginiz yoksa daha önceki derslerimizi izleyerek bunları öğrenebilirsiniz. Buradan arkadaşlar bir Game Object oluşturuyorum ve bunları Buttons olarak adlandırıyorum. Ve arkadaşlar buraya bir component eklemem lazım. Bu da Vertical Layout Group olacak. Çünkü arkadaşlar ben bu butonları belli bir hizaya sokmak istiyorum. 3 tane buton yaratacağım. Bunlar belli bir hizada olsun istiyorum. O yüzden bu butonu alıyorum şöyle Buttons'ın içerisine aktarıyorum. Ve artık bunu çoğalttığımda göreceksiniz ki butonlarım alt alta geliyor. Siliyorum bunları. Evet. 3 tane buton yaratmam yeterli ama öncelikle bir buton yaratayım. İdeal bir buton, size bunu göstermek istiyorum. Ondan sonra bunları zaten çoğaltmak oldukça kolay. Şimdi buton ayarlarıma geliyorum arkadaşlar. Burada şöyle bir buton component'ım var. Bu buton component'ım üzerinden mesela ben butonun şöyle üzerine geldiğimde rengini değiştirebilirim. Ona bastığımda saydamlığı değişebilir. Yani bunların ayarını yapabildiğimiz bir component'tır arkadaşlar. Bu buradaki buton component'ı. Mesela normal color kısmında butona basmadığımızda olan varsayılan rengini gösteriyor. Yani mesela ben bunu şöyle kırmızıya getirirsem artık game'imde, yani oyunumda bunun varsayılan rengi, yani ben bununla bir etkileşime girmediğimde gözükecek olan rengini buradan gösterebiliyorum. Yani şu an mesela basmadığımda kırmızı olarak gözükecek. Highlighted color ise ben bu butonun üzerine geldiğimde hangi biçimde, yani hangi renkte gösterebileceğim bir bölümdür. Yani sadece bunu ön izlediğimde buradaki kısım çalışacak. Press color ise bu butona bastığımda, selected ise bu butonu seçtiğimde çalışacak bir butondur. Disable de aynı zamanda bu butonun disable olduğunda çalışan bir yerdir. Şimdi ben istiyorum ki arkadaşlar mesela bunun normal rengi kırmızı olsun. Fakat şurada en altta gördüğünüz gibi A kısmı var. Mesela R, G, B, A. Bunlar arkadaşlar rengin ayarlarını yaptığımız yerdir. Mesela bu A kısmı arkadaşlar alfa değerini, yani saydamlık değerini gösteriyor. Ben bunu gelip de şöyle sıfıra getirirsem bu rengin tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Ama ondan önce bir butonun içerisinde olan yazının rengini şöyle beyaza getireyim. Daha temiz görün diye. Evet, beyaza getirdim.
bu butonun renginin tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Alfayı mesela yeniden şöyle arttırıyorum. Bu sefer rengi kazanıyor yeniden. Yani bu alfa arkadaşlar bildiğiniz saydamlık yani. Ben istiyorum ki ben bu butona basmadığımda sadece yazı olarak gözüksün. Tabi bu benim tercihim yani size öğreteceğim şeylerle siz de kendinize göre bir ana menü yapabilirsiniz. Benim istediğim arkadaşlar bu butona basmadığımda bir etkileşime geçmediğimde bunun etrafında herhangi bir renk olmasın. Sadece yazısı gözüksün. Bastığımda ise arkadaşlar renk aktif olsun. Yani butonla etkileşime geçildiğini oynayan insana hissettirmek istiyorum. Şimdi Highlighted Color'da mesela ben bu rengi şimdilik kırmızı olarak ayarlıyorum. Şöyle bir renk. Önceki şu alfayı şöyle kırmızıya getireyim. Ama bu biraz fazla cırtlak bir kırmızı. Biraz daha şöyle koyu yapabiliriz. Şöyle. Evet. Şuraya arkadaşlar sağ tıklayıp copy deyip bunu kopyalayabiliyoruz. Ve başka bir bölüme gelip mesela bunu direkt yapıştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an normal rengi Highlighted Color'a yapıştırmış oldum. Şimdi Highlighted Color'da arkadaşlar, bu da arkadaşlar daha önce dediğim gibi sadece butonu ön izlemde çalışan bir bölümdür. Highlighted olduğunda ise mesela bu alfa değeri şöyle ortalarda olsun. Yani yarı saydam olsun. Bastığımda ise şöyle yine rengi kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Aslında hepsini aynı rengi kullansam olur, şöyle hepsini yapıştırıyorum arkadaşlar. Bastığımda ise alfa değeri maksimuma çıksın, yani tamamen kırmızı olsun istiyorum. Disabled Color'da da yarım olsa da olur şöyle. Selected Color'da mesela tam olsun yeniden. Pressed Color'da da aynı şekilde. Şöyle. Evet. Ve aynı zamanda Normal Color'da yani bunu ön izlemediğimde rengi tamamen olmasın. Yani tamamen saydam olsun istiyorum. Şimdi game kısmına geliyorum arkadaşlar. Bu butonun burada gözüküyor. Şöyle oyunun başlattığımda butonun şöyle üzerine geldiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an rengi yarı saydam oluyor. Bastığımda ise tam olarak kırmızı rengine dönüyor. Yani saydamlığı tamamen yok oluyor. İçi doluyor. Başka bir yere bastığımda yeniden bunun eski haline döndüğünü göreceksiniz. Ama buton biraz küçük oldu. Biz butonu böyle bir büyütelim. Çok küçük oldu çünkü yani ana menü için bayağı küçük. Buradan butonu seçip şöyle genişliğini şöyle scene kısmından büyüteyim. Ve game kısmını şöyle aşağı alayım ki bir ön izleme yapabileyim ne kadar büyük gözüküyor diye. Şimdi arkadaşlar butonu şöyle eğer ki şöyle yakınlaştırıp buradan Rect Tool'u seçip şöyle büyütebiliriz.
Ve bu buton yazısını aynı zamanda büyütmemiz lazım. Buraya play yazıyorum. Ve font asset olarak da daha önce benim oluşturmuş olduğum fontu kullanıyorum. Yani pixel art'a uygun bir font. Bunu kullanıyorum. Şu an mesela oyunu başlattığımda gördüğünüz gibi fontum değişti. Ama yine de ben bunun yeterince büyük olmadığını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi text bölümüne gelip buradan auto size dersem gördüğünüz gibi şu an buraya yazdığım text artık bu butonun alanı kadar alan kapladı. Yani otomatik olarak bu butonun içerisini text ile doldurdu. Yani bunun boyutu kadar doldurdu. O yüzden auto size'ı kullanırsanız arkadaşlar bunları böyle tek tek işte buton büyük oldu ama bunun yazısı küçük oldu diye ayarlamanıza gerek olmaz. Direkt olarak fontunun büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz auto size komutu ile. Evet. Şimdi arkadaşlar benim bir tane play butonum var. Bunları şöyle çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar alt alta oluştu. Ve bunları şöyle text'ini öncelikle ayarlamam lazım. İkinci butonuma gelip bunu settings olarak adlandırıyorum. Ve aşağıdaki butonumu da quit olarak adlandırıyorum. Evet. Ama bu settings biraz küçük oldu çünkü şöyle büyütmemiz lazım. Şöyle büyüttüğümde arkadaşlar fontun da otomatik olarak değiştiğini göreceksiniz. Ama şimdi mesela ben böyle şu boyutta yaparsam gördüğünüz gibi bir dengesizlik var. Yani bunların fontunun aynı olması lazım ki simetrik gözüksün. O yüzden mesela ben buradaki butonların şöyle text'ine bakıyorum. Mesela ne olarak adlandırılmış? Font size'ı 72. Bu da 72. O yüzden ben de bunu şöyle 72 olarak adlandıracağım. Yani kendi elimle yapacağım bunu. Ve bunu şöyle genişletiyorum. Evet. Ve bunlar belli bir hizada. Ama şu an görmektesiniz ki yani x ekseninde düzgün bir hiza değiller. Sadece y ekseninde belli bir hizadalar. Bu neden oluyor arkadaşlar? Çünkü buton kısmına geldiğimde Vertical Layout Group'ta bunlar sol üst köşeye sabitlensin olarak ayarlanmış. Şöyle aynı zamanda butonun mesela biraz küçük olmuş. Şunu şöyle büyüteyim. Şöyle bunları kapsayan bölümü biraz büyütüyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Yani şöyle büyüttüğümde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu buton alanının sol köşesine sabitleniyor yaptığım butonlar. Bunun sebebi arkadaşlar burada upper left olarak yani child alignment'ın upper left olarak ayarlanması. Burası arkadaşlar oluşturulan butonların hangi bölümde oluşturacağını ayarladığımız bir bölümdür. Yani ben mesela buraya gelip middle center yani tam olarak ortasında olsun dersem artık bu alanın tam olarak ortasında olacak. Ve aynı zamanda bunun kanvasının şöyle tam ortasında olmasını istiyorum. Şunu sıfıra sıfıra getiriyorum.
Ve şöyle settings'i aynı zamanda şöyle büyütmem gerekiyor aslında. Evet. Şu an text'i biraz büyük olmuş bunun. Şöyle getirelim. Evet, aslında şu an konum gayet iyi oldu. Evet, şunu ayarını şöyle yaptığımız zaman büyüklüğünü ayarladım. Ve artık bunlar belli bir hizada tam olarak oldu. Biraz önce bu sorunu yaşamamız sebebi arkadaşlar text'in butondan çok daha büyük olması. Evet. Şimdi bunlar belli bir hizada oldu arkadaşlar. Rengi de beyaz. Bence gayet iyi yani. Arka plan zaten koyu renklerde. Yazımız da beyaz. Gayet okunaklı. Oyunumu şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Oyunumu başlattığımda göreceksiniz ve game'i şöyle şu kısmı alayım, tam olarak gözüksün. Artık böyle bunları ön izlediğimde gördüğünüz gibi tam olarak bir ana menü elde etmiş oldum. Mesela play'e basıyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim buton kırmızı hale geliyor. Tabi bu böyle kırmızıda kalmayacak yani seçtiğimde. Çünkü hani ben play'e bastığımda oyuna geçiş yapmış olacağım. O yüzden hani geçiş olarak şu an ayarlanmış bu şekilde. Ama sanki böyle bir şey eksik. Yani arkadaşlar bu play butonuna mesela geldiğimde yani bunun boyadığı kısım çok küçük. Yani biraz daha şöyle geniş bir alanı boyasını isterim. Mesela settings hadi fena değil ama ya bu play ile quit mesela çok küçük bence. O yüzden şöyle oyunumu durdurup arkadaşlar scene kısmına geliyorum. Game'i şöyle biraz aşağı çekiyorum. Şu mesela settings'in butonunun büyüklüğünü şöyle büyütürsem, aslında settings zaten düzgün bir şekilde yapılmıştı. Mesela play için boyanan alanı şöyle büyütürsem arkadaşlar artık ben bu butonun üzerine geldiğimde şurada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Bu dikdörtgen alanı kadar alanı büyütecek. Yani şöyle yaparsam aslında yani mesela bunların benzer hizalarda olmasını istiyorum. Benzer büyüklükte olmasını istiyorum boyanan alanın. O yüzden play butonu biraz büyütüyorum şu şekilde butonun alanını. Quit'i de şöyle büyütüyorum. Mesela play için 500 yapmış şuradan width'ını. Mesela 520 yapalım şöyle. Butonu da 520 yapalım. Settings'e bakıyorum mesela. Settings 610. Evet, yazısına göre gayet normal. Şöyle yapalım. Şimdi artık oyunumu başlattığımda benim belirlediğim alan kadar alanı boyayacak. Yani o alanı da olacak. Evet. Gördüğünüz gibi şu an biraz daha güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ana menü tasarımı nasıl yapılır, buton özellikleri nasıl yapılır? Mesela butonun şöyle üzerine geldiğimde, şöyle game kısmına yeniden göstereyim oyunun başlattığımda. Butonun üzerine geldiğimde ön izleme rengi nasıl yapılır? Yani buton ayarları, ana menü ayarları nasıl yapılır? Bunları gördük. Arayüz kısmını gördük. Unity arayüzünde bunları yaptık. Bir sonraki videomuzda ise artık geçiş yapmayı da öğreneceğiz. Yani ana menüden oyuna nasıl geçiş yapılır? Quit butonuna bastığında mesela oyundan nasıl çıkılır? Bunların arkadaşlar kodlamasını yapacağız. Kodlama kısmını öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.